Kapı nerede? Kapıyı aç. Aç kapıyı. Abla e, şimdi İstanbul'da bir yerde bir hanımefendi kafasından durumu da iyi değil. Acil olmaz. E, seksen beş altmış iki sokak No yirmi iki. yüz No yirmi iki. Kapıyı açar mısın? yüzüncü Yıl Mahallesi abla, evet çocuk ağlıyor. Müsta- müstakil, müstakil. Nerede? Abla, abi geçmez lazım. Şeyden düştü. Adam merdivenden düşmüş, kafası çok kötü var ya. Çok hızlı bir şekilde olursa.
Anne çabuk gel, ne olur çabuk.
Abla, abla ben kargocuyum, şu an buradayım, ambulanslar alıp geliyor. Alo. Abla çok acil. Bir abla merdivenden düşman.
Alo, ulaştılar. Teşekkür ederim. Köpeği tutabilir. Tabii ki korkmayın. Ben kapıyı tutun köpeği. Rica ediyorum. Tamam. Nerede? Tuncay abi, e, çanta çantası koyun mu? Tamam. Abi sen onu bak. Tuncay abi. Canım sen o çantayı bırak.
Gelir gelir gelir.
Ay, burayı bir açalım olur mu?
Gelir.
Şunu da çekin.
Sen bırak bırak.
Dön dön abi.
Baş taraftan.
Bu taraf mı baş? Evet, göremiyorum ben.
Sen çek abla.
Yavaş. Tamam.
Tamam. Şu alttaki demirden tutacağız.
Şimdi burayı bana bırak sen.
İki elimizle.
Abla burayı bırakamazsın.
Hadi bir, üç deyince kaldıralım. Hadi bir.
Tamam ben tuttum burayı.
Kardeşim şuradan tut. Bir, iki, üç kaldır. Tamam. Tamam açın. Tamam.
Fazla kimliği de alalım.
Tamam.
Araç çekin mi? Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Kimliği.
Gerek yok.
Tamam.
Gerek
Kimliği alınmasın ama.
yok.
Tamam.
Ne oldu ne?
Ayağa kaydı, bir kafasına bir şey oldu.